Bundan böyle burada kalacaksınız. Belayı evime alamam.
Kuaför yanıyor, dükkan yanıyor. Şahin koş!
Kaçma! Gel buraya! Ben o kadınla çocuğu size emanet etmedim mi?
Bunların başındaki bela çok büyük.
Ne yapayım? Gidip bir kadınla bir sabiyi vereyim mi o alçaklara?
Gir kızım, çekinme.
Sen iyi misin?
Kafama taşı indirdiğinde hiç acımamıştın. Nasıl oldu da endişelendin benim için?
Emanet yeni bölümüyle yarın akşam Kanal 7'de.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.